Hepinize merhabalar. Nihal'ın Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir kurabiye tarifiyle geldim. İki renkli tatlı kurabiye yapacağım. Görünüşü gerçekten çok güzel. Herkesin evde kolaylıkla yapabileceği, az malzemeyle çok çabuk yapabileceği bir tarif. Bunun için gerekli olan malzemeler: 100 gram margarin, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı toz şeker veya pudra şeker de kullanabilirsiniz. Bir tane yumurta. Oda ısısında olan margarini elimle iyice eziyorum. Şöyle göz kararı un ilave ediyorum ama unu kontrollü bir şekilde yavaş yavaş ilave ederseniz daha iyi olur. Bir paket kabartma tozu ve şöyle ele yapışmayan yumuşak bir hamur ilave yapacağım. Şöyle bakın, çok güzel ele yapışmayan yumuşak bir hamur yaptım. Hamurumu tezgaha alıp iki eşit parçaya bölüyorum tezgahta. Şöyle elimle biraz toparladıktan sonra iki eşit parçaya bölüyorum. Bir tanesini sade rulo şeklinde yapıp bir kenara alıyorum. Diğerini de ortasını havuz şeklinde açıp içerisine 3 yemek kaşığı kakaoyu ekleyip kakao ile hamur birbirine karışana kadar şöyle elimde yoğuruyorum tezgahta. Şöyle hamurumu gördüğünüz gibi iki eşit parçaya aldım ve bir tanesini kakaoyla beraber karıştırıp şöyle bir fırın pişirme kağıdının arasına alıp merdane yardımıyla iyice büyüyene kadar açıyorum. Çok ince de olmayacak, kalın da olmayacak. Yani çok kalın bir hamur istemiyoruz. Çünkü iki tane hamur üst üste geleceği için normal bir açarsanız. Şimdi aynı işlemi diğer hamur kakaolu olan hamurum için de yapıyorum. Pişirme kağıdının üstüne alıp onu merdane yardımıyla açıyorum.
Şimdi iki hamurumu da açtım. Şöyle etrafının şekilsiz olan taraflarını kesiyorum. Tekrardan birazdan onları da tekrardan kullanacağım. Evet, şöyle dört bir tarafını kestiğim, böyle şekilleri bozuk çıkan tarafları kestiğim hamurumu şöyle bir kenara alıp şimdi iki hamuru üst üste gelecek şekilde şöyle ortalayıp üst üste gelecek şekilde kakaolu hamurum iç tarafında kalacak. Evet, şöyle bir düzeltip her tarafını düzeltip tekrardan merdane ile bir iki tane şöyle çok bastırmadan şöyle hafif bir üzerinden geçerek merdane ile yapıyoruz. Şöyle kağıt pişirme kağıdının arasında iyice sıkıştırarak rulo şeklini veriyorum. Şimdi böyle pişirme kağıdını şöyle bükerek ve arada da böyle elinizle sıkıştırarak şöyle benim yaptığım gibi yaparak hamurunuzun iyice birbirlerine geçmesini sağlayabilirsiniz. Evet. Şimdi iyice sardığım hamurumu şöyle rulo şeklinde açıyorum. İlk önce fırın pişirme kağıdının arasında, daha sonra da tezgaha alıp iyice birbirine geçene kadar ve biraz da incelmesi gerekiyor. İncelene kadar açıyorum. İyice açtığım hamurumu şöyle bir tane kesme aparatıyla veya bir bıçakla şöyle küçük küçük çok geniş olmayacak şekilde ince ince kesiyoruz. Böyle yapımıyla gerçekten çok kolay ve rahatlıkla herkesin yapabileceği bir kurabiye tarifi. Bütün kestiğim parçalarımı fırın kağıdı sardığım tepsiye şöyle güzelce yerleştiriyorum. Çok arasını açık bırakmanıza gerek yok. Böyle şekliyle, görüntüsüyle gerçekten herkesin evinde kolaylıkla yapabileceği ve az malzemeyle yapabileceği bir kurabiye tarifi yaptım.
Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Olumlu veya olumsuz yorumlarınızı bekliyorum. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bakın şekliyle gerçekten çok güzel bir tarif oldu. Görüntüsüyle. Ben önceden ısıtılmış 170 derecelik fırında hafif pembeleşinceye kadar kızarttım. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Beni izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum herkese. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.